Evet, moderatör hafta sonu devam ediyor. AK Parti Bursa İl Başkanlığı'nın AR-GE çalışmaları kapsamında yürüttüğü ve uzman ekiplerin katılımıyla oluşturulan komisyonların sürdürdüğü Bursa Kent Vizyonu geçtiğimiz aylarda açıklandı. Ulusal ve uluslararası deneyimlerde yararlanılan çalışma Bursa'nın her tür sosyal, ekonomik ve kentsel gelişimini de içeren 12 başlıktan oluşuyor. Biz de bugün Bursa'nın 2023 Kent Vizyonu'nu stüdyo konuğumuz AK Parti Bursa İl Başkanı Sedat Yalçın'la konuşacağız. Hoş geldiniz Sedat Bey yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Öncelikle bu projeye geçmeden önce Bursa'yı bir de sizden dinleyelim, öyle başlayalım.
Evet. Bursa tabii Güney Marmara'da çok şirin bir Anadolu kenti, Balkan kenti. Birçok özellikleri var. 2.7 milyonu aşan bir nüfusu var şu anda. Sanayi kimliği öne çıkıyor. Özellikle otomotiv, tekstil, makina ve gıda sanayinde gerçekten ihracata dayalı bir üretim yapısı var. Ve Türkiye'de bu alandaki öncü kentlerden biri. Bir başka özelliğiyle çok önemli bir tarım kentidir Bursa. Çok verimli toprakları var. Korumakta zorluk çekiyoruz gerçi ama o özelliği de stratejik anlamda önemli. Bir başka özelliği tarih kenti. Bursa Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşuna ev sahipliği yapmış çok önemli bir başkent. 6 tane padişahın mezarı Bursa'da ve o dönemlerdeki eserler, kalıntılar çok büyük oranda korunuyor. Daha öncesi Bizans dönemine ait de çok önemli kalıntılar var Bursa'da. Bir de İznik ilçemiz var. Orada gerçekten tüm dünyanın ilgilendiği, Hristiyanlığın ilk dönemlerinin yaşandığı bir alan. O özellikleri Bursa'nın hem tarih, hem turizm, hem sağlık açısından da çok önemli termal imkanları da olan bir şehir. Uludağ'ıyla, tarihi merkeziyle çok özellikleri var. Bir başka açıdan da tabii ekonomik yönden milli gelirin, Türkiye'nin milli gelirinin %4'ünü Bursa oluşturur. İstihdamının %5'ini oluşturur. İhracatının da %8'ini oluşturur. Çok önemli bir üretim potansiyeline sahiptir. Bursa dış ticaret fazlası veren nadir kentlerden biridir. Aynı zamanda cari fazla verir. Yani döviz dengesi bakımından da ülke ekonomisine çok önemli katkıları olan bir kenttir. Bursa'da 13 tane önemli kapasitesi yüksek organize sanayi bölgesi var. 5 tane de ıslah OSB dediğimiz bölgeler var. Buralarda yaklaşık 250 bin insan çalışır ve Bursa bu ekonomik yapısıyla birçok alanda rekabet gücü yüksek bir kenttir.
Ve özellikle yabancı sermayeli yatırımcıların da gözde merkezlerinden biridir. Şu anda 570 civarında yabancı sermayeli şirketi barındırmaktadır, ev sahipliği yapmaktadır. Dünyaya açık bir kenttir. Entelektüel kapasitesi çok yüksektir. Dünyayı, dünya kentlerini çok iyi bilen insanlar yaşar Bursa'da. O dış ticaret ilişkileri nedeniyle sürekli yurt dışındadır sanayiciler. Bu özellikleriyle Bursa gerçekten önemli, Türkiye'nin vizyonu açısından vitrin şehirlerinden birisidir yani.
Birisidir, doğru. Peki şimdi Mayıs ayında da Bursa'nın 2023 kent vizyonunu açıkladınız. 2023'te Bursa'nın vizyonu nasıl olacak?
Evet, teşekkür ederim. Bilindiği üzere 2009 yılında bir kentleşme şurası yapıldı Ankara'da. Bu şuranın yapılması sırasında Türkiye'nin geleceğe yönelik şehirlerinin nasıl bir görünüm alması gerektiği, hangi kriterlere göre büyümesi gerektiği ve ne tür tedbirlerin alınması orada karara bağlandı. Çok önemli bir şura 2009'da Bayındırlık Bakanlığı dönemiydi o, Şehircilik Bakanlığı'nın önceki ismi. Buna paralel bizim AK Parti Genel Merkezimizin Büyük Kongresi'nde, dördüncü olan Büyük Kongresi'nde bir Türkiye 2023 vizyonu açıklandı. Birçok başlığı içeriyor. Bunun tabii alt başlıklarından birisi kentlerle ilgili. Marka kentler ve yaşanabilir çevre başlığını taşıyor. Burada da AK Parti'nin şehirlerimizle ilgili yaklaşımının ne olduğu tamamen dünya kentlerindeki gelişimi esas alarak Türkiye'deki şehirlerin nasıl dönüşmesi gerektiğini, çevreyle ilgili yaklaşımını değerlendiren bir bölüm var bu vizyonda ve buna istinaden bizler de Bursa AK Parti İl Başkanlığı olarak bir görev olarak aldık. Bu vizyonun Bursa tasarımını hazırladık. Yani Bursa 2023'e giderken nasıl bir kent vizyonuyla yönetilmeli, nasıl bir vizyona sahip olmalı diye yaklaşık bir yıl süren bir çalışma yaptık. Bu çalışmada hem akademik kesimler yer aldı, hem dünyanın bu konuda en yaşanabilir şehri seçilen Kanada'nın Vancouver şehrinde planlama ve uygulama çalışması yapan yaklaşık 25 yıl uzman ve ekiplerin birlikte Bursa için yaptıkları çok özel bir çalışmadır. Bu orijinal bir çalışmadır. Bu çalışma sonucunda tabii Bursa ile ilgili çok kısa ifade edersek 3 önemli vizyon maddesi oluştu. Şu tespit edildi. Bursa doğal kaynaklar ve çevre bakımından Türkiye'nin en önemli merkezlerinden birisi olabilir diye bir tespit ortaya çıktı. İkincisi Bursa kentsel gelişimi ve sosyal yapısı bakımından Türkiye'nin en önemli merkezlerinden birisi olabileceği anlaşıldı. Üçüncüsü de kent ekonomisi bakımından İş büyümesi, iş geliştirme ve nitelikli iş gücü bakımından Türkiye'nin önemli merkezlerinden biri olabileceği konusunda böyle 3 maddelik bir vizyon tanımı yapıldı.
Belirlendi.
Tabii kentlerin yönetimiyle ilgili dünyanın gelişmiş şehirlerini bu süreçte incelendiğinde şu hususlar da ortaya çıktı. Bu vizyonun altında şehirlerin stratejik bir planla yönetilmesi gerektiğini, sadece yerel yönetimlerin değil, merkezi hükümetin o kente yaptığı yatırımların, üniversitelerin yaptığı çalışmaların, özel sektörün yaptığı çalışmaların tümünü dikkate alan bir il stratejik planıyla kentin yönetilmesi gerektiği gibi bir tespit de yaptık. Onların altında kentin çeşitli uzmanlık alanlarında master planlar hazırlaması gerektiğini, bu kentsel dönüşüm master planı, turizm master planı, küresel ilişkiler master planı, kültür sanat olabilir, ulaşım master planı. Bu planları da yaptıktan sonra kentin odaklandığı noktalara göre alt detay projelerin çalışılması gerekiyor. Bunların tabii tümünü çalışırken Bursa olarak biz 12 maddeye Bursa'nın odaklanması gerektiğini de tespit ettik. Yani bunlar yönetişimden başlıyor. Kentsel gelişim, eğitim, sağlık, sürdürülebilirlik, enerji, teknoloji kullanımı kentte, birçok sosyal hayatla ilgili, kültür sanat hayatı ile ilgili bu odak noktaların altında da yüzlerce projenin çalışılabileceğini tespit ettik. Tabii bunları yaparken çok önemli bir hususun üzerine bu yapıyı kurguladık. Kent göstergeleri kılavuzu diye bir kılavuzun hazırlanması ihtiyacını tespit ettik burada. Buradan neyi kastediyoruz? Kentler günübirlik kararlarla değil, sürdürülebilir kararlarla yönetilmesi gerekiyor. Bu çok önemli bir husus. Bizim Türkiye'deki kentlerimizin de ihtiyacı olduğunu çok somut bir şekilde gördüğümüz bir konu. Bir projeyi yaparken, bir önemli dönüşüm hamlesi başlatacakken kentin bütününe yaklaşarak, kentin bütününü dikkate alarak stratejilerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Yoksa küçük küçük birimler üzerinde yaptığınız çalışmalar o kentin bütünlüğünü, silüetini bozacak, çok tehlikeli sonuçları da telafisi imkansız sonuçları da ortaya çıkarabiliyor. Bunlardan kaçınmak gerekiyor. Örneğin Avrupa, dünya gelişmiş kentlerde, mesela Viyana'da, Barcelona'da, Londra'da Kentin ulaşımla ilgili göstergeleri öne çıkarılıyor. Ulaşımda kent göstergeleri neler olabilir? Mesela İstanbul'da sizin ulaşımda geçen süreniz çok önemli bir göstergedir.
Doğru.
Bu süreyi azaltan yerel iktidar, yerel yönetim başarılıdır. Bu süreyi uzatan yerel yönetim başarılı değildir. Yatırım yapmasına rağmen süre uzuyor olabilir. Yani çünkü trafiğe yeni katılan araç var, yeni gelen nüfus var. Bunları dikkate alarak bir bütçe, bir projeksiyon yapmadıysa yerel yönetim, sizin ulaşımda geçen süreniz artacaktır.
Doğru.
Şimdi bu göstergeye göre kentin bütçesini ve finansman planlarını hazırlayan bir yerel yönetim sürekli ulaşım alanında olumluya giden bir seyir izler ve topluma yansır bu konu. Mesela toplu taşım oranı çok önemli bir kent göstergesidir. Sürekli bu oranın artması gerekir. Toplu. Evinizden çıktığınızda 10 dakikalık bir sürede bir toplu taşım noktasına ulaşabiliyor musunuz? Çok önemli bir kriterdir. Ulaşamıyorsanız yani bir kentin kurgulanmasında bir sorun vardır. Ulaşım arterlerinin geçtiği noktalarda bir sorun olduğu anlamına gelir. Bir başka husus, ulaşımda yenilenebilir enerji kullanılıyor mu? Mesela kent çevre bakımından da bu önemli. Bunların hepsi ulaşımlı. Mesela çevreyle ilgili kentin göstergeleri var. Mesela kentin bir atık arıtma stratejisi planı var mı? Bu kentin atıklarının ne kadarı arıtılıyor? Bu çok önemli bir göstergedir. Yani orada evrensel ölçülerin ötesinde ise şehir, bu şehir kokmaya namzet bir şehirdir. Şehirde kokularla anılır. Mesela biz Haliç'ten geçerken eskiden kokardı burası, şimdi kokmuyor.
Evet.
Neden? Ona göre stratejiler geliştirildi. Şimdi hala kokan şehirler varsa burada bu alanda çevre konusundaki yatırımlarda ciddi bir aksama olduğu anlamına gelir. Konut alanında önemli bir kent göstergesi, mesela ödenebilir fiyatlarda bir kentte mutlaka konut üretiminin yapılabilmesi gerekir. Üretilen konutların mesela enerji tasarrufu, enerji verimliliği konusunda donanımlı olması gerekir. İşte yeşil mahalleler kurgulanabilmesi gerekir. Bunlar göstergeler. Bu kent göstergelerine göre şehri yönettiğiniz zaman şehrin 1 lirası yanlış yere yatırılmaz.
Evet.
Ve şehrin kaynakları, öncelikleri doğru tespit edilmiş olur. Göstergelerin her yıl şeffaf bir şekilde kamuyla paylaşılması gerekir ve bütün yapılan çalışmalar ölçülebilir olması gerekir. Bunu yaptığınız zaman arkasından bir de Kenti bir objektif Avrupa Birliği'nin belirlediği kriterlere göre denetlediğiniz zaman, evet, yani kent auditi de deniliyor.
Denetim çok önemli değil mi?
Bu konu Türkiye'de bu kavram yeni ama Avrupa bunu yapıyor. 9 başlıkta, 68 alt başlıkta kentler denetleniyor. Buradan amaçlanan şu, bağımsız bir otorite tarafından yapılıyor bu. Tamamen şehircilik prensipleri bakımından şehrin göstergeleri inceleniyor ve burada kentin güçlü yönleri ve zayıf yönleri ortaya çıkıyor kent denetiminde. Bunun ne faydası var? Bir defa o güne kadar yapılan kentteki yatırımların, projeksiyonların, projelerin nasıl bir etki ortaya çıkardığını tespit etmiş oluyorsunuz kent denetimiyle. Varsa beklentilerin altında bir gelişme, orada bir problem olduğu ve oraya tekrar üzerinde çalışmak gerektiğini anlıyorsunuz. Önümüzdeki yıl bütçenizi oraya göre yönlendiriyorsunuz. Kent denetimini yapan şehirler en şeffaf şehirlerdir. Ve kent yöneticilerinin karnesi o kent denetimi sonuçlarında ortaya çıkar. Bunu aslında mevzuat olarak da Türkiye'nin önüne yakın bir tarihte geleceğini ben tahmin ediyorum. Türkiye kentlerini denetleyen, topluma şehirlerin gelişimiyle ilgili hesap veren bir konuma gelecektir. Bunun o kente yatırım yapacak kurumlar, kuruluşlar, yabancı sermaye, yerli sermaye bakımından da çok önemli var. Mesela günübirlik kararlarla yönetilen bir şehirle bir stratejik planla yönetilen şehrin arasında çok önemli farklar var. O şehrin 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, 20 yıl sonra nereye varacağını aşağı yukarı kestirirsiniz. Çünkü bir stratejik planı var, bir vizyonu var, ona uygun master planları var ve odaklandığı noktalar var. O kentin nereye gittiğini görüyorsunuz ama böyle bir çalışması yoksa kentin, akşam belediye başkanı karar verip sabah uygulayıp ertesi gün tekrar vazgeçiyorsa o şehirde neyle karşılaşacağınızı bilemezsiniz. Bu yönetişim kültürü de kentlerde artık her yönüyle hakim olması gerekiyor. Yani sivil toplum görüşünün de dikkate alındığı, çeşitli yöntemlerle halkın da iradesinin dikkate alındığı ve yönetişim kavramıyla ortak akılla kentlerin yönetildiği yepyeni bir yapıya doğru artık gidiyoruz. Bu önemli bir gelişme. Biz Bursa'da yaptığımız bu çalışma gerçekten orijinal bir çalışma. Bunun bir alt versiyonunu daha yeni çıktı. Bunu ilk kez burada gösteriyorum ben. Bursa Yeniden Doğuş diye. Bu Bursa Kent Vizyonu'nun hangi başlıkta nasıl bir strateji izleneceğini anlatan 200 sayfalık bir doküman. Bunu da Bursalılara, Bursa'nın hafızasına biz hediye ediyoruz yani.
Peki. Son olarak şunu da sormak istiyorum başkanım. Şimdi önümüzde bir yerel seçim süreci var.
Evet.
Bu sürece giderken kentlere bakış nasıl olmalı ve seçmen Başkan adayından, belediye başkanı adayından neler bekliyor?
Evet, tabii kentlerimizin sorunları ağır. Yani birçok ilerleyen kentlerimiz var ama birçok kentimizde temel konularda gerçekten büyük dönüşümlere ihtiyaç var. Bunların başında dünya kentlerinde de olan önemli bir konu var. Kentsel dönüşüm. Yani sizin kanalınızda da özel bir program olarak da sürekli izliyorum. Gerçekten çok güncel bir konu. Yani kentlerimiz tabii aşırı göç vesaire nedenleriyle çarpık yapılaşma, problemli bir yapı stoğuna sahip. Bu nedenle de ulaşımla ilgili de problemler yaşanıyor birçok kentte ve çevreyle ilgili de problemler yaşanıyor. Oraya gelen kente işte ekonomik nedenlerle gelen insanlar o kente adaptasyon konusunda çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Kentlilik bilinci noktasında problemler yaşanıyor. Bir defa belediye başkanlarından vatandaşların kentsel dönüşüm konusunda şu beklentileri var benim tespitlerime göre. Birisi kente bütüncül yaklaşılmasını istiyor vatandaşlar. Yani neyi kastediyoruz? Örneğin Bursa'yı örnek verirsek Bursa'nın 17 tane ilçesi var. 17 ilçede 17 farklı birbirinden kopuk, birbirinden ayrı bir mimari, bir kentsel tasarımı içeren yaklaşımlarla dönüşüm projeleri birbirinden kopuk hayata geçtiğinde 17 ayrı Bursa ortaya çıkabilir. Bu çok tehlikeli bir şey. Halbuki Bursa'nın bizim bildiğimiz tarihi bir kent olması nedeniyle bir silüeti var. Yeni bir kent kurgulayacaksınız. Onun silüet çalışmasını ayrı yapmak gerekir. Onunla ilgili ayrı bir çalışma. Bir defa bunu bekliyor. Ayrıca kentsel dönüşümün sosyal yönünü de dikkate alınmasını istiyor vatandaş. Buradan şunu kastediyoruz. Kentsel dönüşüm sadece bina yapmak değil. O binaların içinde dönüşüm öncesi yaşayan o bölgedeki insanlarla dönüşüm sonrası o binalarda yaşayacak insanların o bölgeye adaptasyonları, kiracı, ev sahibi ilişkileri, esnaf ilişkileri ve o bölgedeki geleneksel yapıların devam etmesi çok önemli. Bunu yapmadığınız zaman işte orada önce yaşayan insanları kamulaştırıp istediğiniz yerde gidin oturun dediğiniz zaman şehrin en az 10-15 noktasında sosyal patlamalara varacak tehlikeli sonuçlar ortaya çıkabilir. Bunları iyi yönetmek lazım. Mesela mahallelerde sivil toplum örgütleri kentsel dönüşümle ilgili kurmak lazım. Yani batıdaki deneyim bunu gösteriyor. Kentsel dönüşümün dışında belediye başkanlarımızdan çevre hassasiyeti bekliyor vatandaş. Bu çok önemli. Yani özellikle bir atık yönetim planı, Karbonsuz kentler istiyoruz artık. Nedir bu? Yani kentlerde kullanılan araçları artık bir kontrol altına alalım. Yani elektrikli araç kullanımını teşvik edelim.
Peki.
Yayalaştırma ve bisiklet yollarını çoğaltalım. Ve kentlerimiz gerçekten yaşanabilir olması için bunlar şart. Birçok madde daha var ama zamanımız sınırlı herhalde.
Ama evet, ne yazık ki evet süremiz bitti.
Evet.
Çok teşekkür